İyi adam olduğun anlamına gelmez. Başkalarına iyilik yapabiliyorsan iyi adamsın. Başkalarına faydan dokunabiliyorsan, yani bu ülkenin bir katma değeri benim sayemde oluşuyorsa veya etrafımdaki Müslüman olmayan insanlara dostluğu, kardeşliği, komşuluğu, barışı, sulhu, selameti, çalışkanlığı, dürüstlüğü, ahlakı anlatabiliyor, aşılayabiliyorsam, işte ben o zaman aktif iyiyim. Aksi takdirde pasif iyi olmak suretiyle, pasif iman ile biz imanımızın gereğini yerine getirmiş olamayız kardeşler. Aktif iyi olacağız, aktif imana sahip olacağız. Çünkü dedim ki murabıtız biz burada. Hollanda'daki Müslümanlar olarak murabıtız dedim. Murabıt ne demekti? Sınır boylarında gayrimüslim toplum içerisinde yaşayan müminlere murabıt denir dedim. Bunun sevabı çok büyük. Burada yaşama, hiçbir şey anlatma, yaşamınla, hayat tarzınla, çarşıda dolaşman, dürüstlüğünle, ahlakınla komşuluk edivermen bile bir hizmettir kardeşim. Hizmettir buralarda. Lakin bu işin bir de imtihan boyutu var. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu vaghfir lana Rabbena inneke entel azizul hakim. Böyle dua etmemizi istiyor Rabbimiz bizden. Ya Rabbi bizi
Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. Bizleri rızası istikametinde camileri inşa etmeyi, imar etmeyi, birinci dert ve ızdırap olarak cami deyip yatıp kalkmayı nasip eden, ondan geldiğimiz, sevabımızla ve günahımızla ona döneceğimiz ve bugün bu mabette bizlere ilk cumayı nasip eden Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Sonsuz salat ve selam ise inşa ettiğimiz, imar ettiğimiz şu mabetin içerisinde ve civarında ortaya koyacağımız kulluğumuzla, ortaya koyacağımız insanlığımızla, ortaya koyacağımız güzelliklerle sevgisini kazanacağımız, yüzünde tebessüm oluşturacağımız alemlerin sultanı, gönlümüzün sultanı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de sonsuz salat ve selam olsun. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, İnsan vücudunda bir organ vardır. Bu organ sağlam olursa, sıhhatli olursa vücudun hepsi sıhhatlidir. Dikkat ediniz, bu organ kalptir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte camiler de Müslüman toplumun, gerekse gayrimüslim toplumun bir kalbi mesabesindedir. Camilerimiz, mescitlerimiz ne kadar sıhhatli, ne kadar verimli, ne kadar dolu dolu olursa, Bacasız fabrika olursa yaşadığımız toplum da aynı şekilde sıhhatli ve selametli olacaktır. Az önce Yusuf hocamızın buyurduğu gibi sizler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetisiniz. Sizler Hazreti İsa'nın, Hazreti Musa'nın değil, peygamberlerin şahı, Kur'an'da ismi geçen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetisiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ederken amacı neydi? Medine'ye varmaktı. Ama daha Medine'ye varmadan konakladığı, dinlendiği Kuba'da 10-15 gün civarında kalmış ama İslam'ın ilk mescidini orada yapmıştır. Yani bizler yolculuk esnasında dahi camisinden, imanından, mabedinden vazgeçmeyen bir peygamberin ümmetiyiz. İşte bu mabeti ortaya koyan ruh budur değerli kardeşlerim. İlk dönemde camiler sadece namazların kılınıp ayrıldığımız mekanlar değildi. Yeri geldiğinde bir okuldu, yeri geldiğinde bir kışlaydı, yeri geldiğinde bir hastaneydi, yeri geldiğinde toplumsal meselelerin görüşüldüğü